Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Jacky kardeşimizle Kafatası Deresi'nde savaşlar yapacağız. Kendisi şu an 661 kupada, inşallah 700 kupada yapacağız rahat bir şekilde. Nasılsınız, iyi misiniz? Kusura bakmayın, 2 gündür video atamadım. Birazcık işlerim vardı, yoğun idim. Bu sebepten de ötürü video atamadım, yayın da açamadım. Dün yayın açacaktım bu arada akşam. Fakat şöyle bir sıkıntı vardı. Dün Osmaniye'de hava böyle bir 70-80 derece falandı galiba. İnanılmazdı yani. O sebepten ötürü kafama şey geçmiş, güneş geçmiş, inanılmaz bir baş ağrısı vardı dün. Açamadım. Bu arada o takımı yiyorduk da neyse, laf arasında. Ama bugün yayın da var, çekiliş de var. Her şey var bugün arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın ve bam bam bubum. Gelmeyi unutmayın. Aşağıda online linki var. 50 TL kod çekilişleri olacak. Maç atacağız falan fıstık işte, takılacağız böyle. Ne yapıyorsun lan? Atmasana oğlum bir tane. Biz onu zaten yakalayamayız ki kardeşim. Niye attın? Gözünü sevdiğimiz sendisi ya. Rico'ya bak hele. Esas duruş. Kardeşim esas duruşa geçmiş. Ha öyle yani arkadaşlar. Dediğim gibi sorry, kusura bakmayın. Helal lan sana. Allah Allah, niye olmadı ki o ya? Üf lan. Bakalım. Double kill mi geliyor Harun Kılıç'tan? Double kill. Ni ni ni. Bunlar çok kaşındı ama ya. Üf, o neymiş lan öyle kardeş? Bakalım yarısını ben alabilecek miyim? 11 10'da 11 bende var. İçeri şel olabilir. Tamam. Ortaya aldık arkadaşlar. Görüşürüz. Şimdi şu azıcık yaklaşan olursa baylı verir Allah'ıma. Şurayı kesiyoruz. No. Cana bak cana. Oğlum desteklesene şuradan. Adamsın lan. Aga be masum. Masum oradan nasıl kaçtım hiç bilmiyorum ama güzel kaçtım. Oğlum siz lan var ya kaça kaça. Oğlum 17 taneniz var zaten de. Vay be. Adamlar kaça kaça ikinci oldu. Helal olsun lan size. Atla bakayım oradan. Öldün lan. Adamlar vay be. Lan nasıl kaçtınız lan o kadar? Maç boyunca adamlar kaçtı. Helal olsun kardeşim benim. Hakkınızdı. Kaçmak da bir başarı <laughs> sonuçta. Yattılar mı? Büyük ihtimalle bayağı yattılar. Oo sağda var ya. Ulan var ya, sağ 3 tane atmışlar. Buraya teker teker atmışlar. Narayana. Narayana. Enteresan bir nickname. My name is Name ha. Gel bakayım. O neymiş? Jesse artı Gale. Oh Gale, tell the tale. Bak. Hop. Hop. Eyvallah moruk. O Gale, tell the tale. Şşş. Matrix misin be kardeş? Matrix sensin çocuk adam. Drift yaparak öldürdüm. Oynat bakalım. Seni de böyle tekte öldürdüm. At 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 at.
Arkadaşlar bakın şimdi. Bizim birimiz var. Biriniz var. Yani 7'si olan bir takıma karşı böyle cüretkar tavırlar hiç yakışmıyor. Hiç yakışmıyor. Oğlum. Gel bakayım buraya. Ama ya oğlum gadget'ın bitti. Hadi. Yapabilirsin. Helal lan sana. Oğlum çok güzel gitmiyor muyuz ya kardeşim? Narayana. Adamsın lan. Narayana. Nasıl kaçıyor bak hele. Bekleyin. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Lan gitme gitme. Boş ver boş ver. Ulti kastırma kardeş. Amma sıkıştım. Gel gel onu al da bak ben sana ne yapıyorum. Hırt. Gitti. Tamam en azından Sprout'u. Beni çeksene. Beni çeksene kardeş. Kardeş beni çeksene. Abi niye zorluyorsunuz ki? Tertemiz. Yalnız Narayana'yla güzel bir ikili olduk. Doğru koydum ama Narayana. Bir de LF'si var. İlginç ama güzel takım olduk ha. Şamar Challenge. Gel lan Narayana. Jacky bu haritada mükemmel gidiyor. Efendime söyleyeyim atıcılar çok iyi gidiyor. Mortis güzel gidiyor. Aslında bu haritada birçok savaşçı kasarsınız. Fakat atıcıları bir tık daha böyle rahat kasabilirsiniz ya. Öyle bir map yani. Tık tık tık. Üf gene ha. Bu zaten klonu çok belli. Ha, o şekil ha. Bak bak nasıl kovalıyor kardeşim benim. Ay terbiyesiz. Terbiyesiz. Yazdım ki bunu. Bunu yazdım ki. Siz bittiniz gençler. Allah'ıma bittiniz. Benim küçük tatlı sendim ha. Benim küçük tatlı sendim ha. Vay be. Uga buga buga. Lan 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 oğlum lan. Ne güzel uga buga yapmıştım be. Allah cezanı vermeye lan. Abi çok güzel gitmemiş miydim be. Ama o gadget'ı bekle bekle. Bir tane gadget'ın kaldı zaten. Bir gadget'ın kaldı kardeşim. Oğlum sen gidip niye enerji kastırıyorsun ki onlara? Ha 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 ha. Uga buga zamanı. Görünmez oldu güzel. Nice. Bir dakika. Sprout. Nice. 11 mi? What the hell brother? Bizim arkadaşımız oradan 12'de doğacak. La bir dur la. Şöyle. Oğlum burası çok karışık ya. Ya Leon nereye gittin ya? Allah cezanı vermiyor Leon. La bir dur la. Oğlum bu Mortis niye bana dolanıyor?
Bu öldü ama. Oğlum bana dolanmayın, gidin şuna ya. Lan şunu oynayın lan, bak benim de 11 tanem var ha. Şşş. Arkadaşlar gücümüzü birleştirebiliriz. Akıl oynamakta fayda var. Evet. Tam çok iyi. Çok iyi. Uga buga. Tam bir böyle enteresan bir maçtı ya. Çok anlatacak bir maç değildi. Tamamen birazcık risk aldık ve tuttu. İlginç bir şekilde. Ama oynadım ha. Bak oynadım, kabul. Jacky ile de oynuyorum. Güzel, bravo. Narayana kardeşimizle birlikte savaşlarımıza devam ediyoruz ve Jacky var. Jacky bir tane demeç hemen senin için baya kötü duruma düşürdü. Orada ne vardı lan? Oğlum şey falan olmasın? Narayana. Kaçamadı. Şurada hala. Evet gördük. Tamam. O ne lan öyle? Arkadaşlar deli var, deli. Deli. Narayana. Neler yapıyorsun Narayana? Uf. Sprout'u güzel dojlamadım mı? Ay Narayana. O şimdi fark etti ne yapacağımızı. Korkma lan. Titre. Adamsın lan. Ne güzel sen de oynuyorsun kardeşim benim be. Gel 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 gel. Üf. Ultili şeyle ha. Narayana gene orada yargı dağıtıyor. Yargı challenge. Yoksa intikam zamanı mı? Yoksa intikam zamanı mı? Bakacağız. 3 takım var. 2 takım da bize tilt şu an. Ortalık 56. Ama baba vuruyor ilk başta. Bak şimdi. Tek de almam yok mu? Yokmuş. Tamam. Sıkıntı yok şu an hocam. Ay bir tıkla bir tıkla bir tıkla. Senden uykusu gelmiş. Yukarıda ayrı böyle muhabbet dönüyor. Aşağıda ayrı muhabbet dönüyor. Narayana neler yapıyorsun? Babuke. Evet sen alırsan büyük ihtimalle iş finito. Ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Siz kiminle aşık atıyorsunuz lan he? Böyle baylı verirsiniz işte. Akıllı olun oğlum. Güzel maçtı. Maçlar Allah Allah. İlginç bir şekilde çok iyi geçiyor. Narayana kardeşimiz de maçlarımızda devam ki.
<laughs> Kuş var ya bak şimdi saydırıyor. Üf. Ne lan geldi? Aha Nani gelmiş karşıya. Nani, Narayana gene iki enerji daha topluyor Narayana. Oradan gene birini de bayıltıyormuş da kardeşim. 6 enerji olduk bir anda. Oh my god. Evet, orta taraf bayağı bir kontrolde şu an. Bir daha yaklaş bakalım. Mortis Ringa'da Besem. Gel gel gel. Gel gel. Heh, ne oldu? Yüreğe yeten varsa gelsin hadi. Hadi buyur. Hadi buyur. Yüreğe yeten varsa gelsin dedik ama. Yüreğe yeten varsa gelsin. 9'umuz oldu. Bak. Oğlum niye böyle kötü oynuyorsunuz ha? Çok kötü lobilere denk geliyoruz ha. Gerçekten çok ilginç. Oo, helal lan size. Ne güzel oynuyorsunuz lan. Bakayım bakayım şurada ne yapıyorsunuz gençler? Allah Allah. Demek öyle ha. Bu ölmüş. Bu fight bitmiş kanka. Bunu bir boş verelim. Gençler siz ne yapıyorsunuz burada? Nasıl, iyi gidiyor mu? Oğlum niye vuruyorsun ki? Allah Allah. Bak hala vuruyor. Lan niye vuruyorsun? Bak yok ya, hazırlıklar nasıl gidiyor? İkinci olmaya... İkinci olabilir misin? Arkadaşlar anlamıyorlar ki bunlar iyilik yapıyor. Şöyle bak. Bak vuruyor ya, hala vuruyor. Lan niye vuruyorsun? Akıllı ol, tamam mı? Biz şurada bir şey konuşuyoruz, bir şey anlatıyor. Ha Mortis'im gel bakayım şimdi. Mortis ha. Öldür bakayım onu. Öldüremedi ki. Ne yapıyor lan dede? Bravo lan sana. Hiç Allah, bu çok terbiyesiz olmuş bu yeni jenerasyon ya. Hiç laftan anlamıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Ben muhabbete gidiyorum, bana sıkıyor. Ben vurdum mu vurmadım. Niye vuruyorsun ki ben vurmuyorsam? Allah Allah. Evet. Narayana kardeşimiz de gerçekten çok güzel maçlar geçirdik. Hızlı hızlı 45 kupamızı kastık. Bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Onun dışında kanala abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.